Hadi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Türk evladı odur ki, yurdu olan toprağa ana ırzı bilerek yağ da yağ bastırmaz. Bir yabancı bayrağı, ezan sesi duyulan hiçbir yere astırmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi oğlum, hadi git. Ya gazi ol, ya şehit. Hadi yavrum, köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir dualı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek, köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi oğlum, hadi git. Ya gazi ol, ya şehit. Haydi yavrum, kendine sen de yiğit er dedir. Büyüdüğün gaziler ocağına can getir. O cenkleri kazan ki senin büyük Türk adın yedi iklim dört bucak içerisine ün salsın. Beş yüz yıllık ecdadın kabirlerde titreyen kemikleri öç alsın. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi oğlum, haydi git, ya gazi ol, ya şehit. Hadi yavrum, bugün de dertli ninen ağlasın. Ayrılığın oduyla yüreğini dağlasın. O yaşları saçsın ki senin arslan göğsünde, benim kanlı gözyaşım düşman için kin olsun kara yerin yüzünde. Ayağının bastığı bağlar, beller leş dolsun. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Haydi oğlum, haydi git. Ya gazi ol, ya şehit.